ADANA merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. ADANA merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Baba, akü yok. Şarjı mı bitmiş lan? Tabi. Farları açık bırakırsan öyle olur bile.
Baba, akü komple yok, çalmışlar.
Ay!
Ha, kaput açmışlar, bir de aküyü çalmışlar. E kaput açtınız bari aküyü çalmayın. Aküyü çalmamış.
Neden kızlar Koçtaş'a gidemez mi?
Gidemez. Sen kızsın. Kızlar gidemez.
Olur mu canım öyle şey? Ben burada ineyim Sertaç, yürürüm.
Yok yok. Hiç çıkamam. Kaçtılar.
Hmm. Ben de geleceğim Koçtaş'a.
Neden?
Ne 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 ne.
Benim adım Sinan, soyadım İlhan. O, on dokuz yaşındayım, yakışıklıyım. Babam emekli, S S K Baykur. on dokuz yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra, geliyorum.
Su. Bok mu var elin uzatıyor?
Çıplak çıplak sağım ne yapılır?
Sokmazsa benim aralarım sokmazlar.
Ohohoho.
Kıracağız kıracağız bu maçı da alacağız. ADANA, ADANA, ADANA merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses gel. ADANA merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.